Merhaba arkadaşlar, Nazoş'un kanalına hoş geldiniz. Bugün size yöresel e, erişte makarna keseceğim. Erişte şeklinde ama erişte değil. Peynirli güzel bir el makarnası keseceğim. Bu yöresel. Bizim yöremize ait. Şimdi malzemeleri tanıtıyorum. Un, üç yumurta, tuz, bir bardak su, bir de üstüne koyacağım çökelek. Onu daha sonra koyacağız. Sonra bir tencereye su koyuyoruz. Aygazın üstüne. Şu kadar göz kararı koyuyoruz. Onu altını yakıyoruz. O kaynıyor bir kenarda. Şimdi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Önceden ellerimizi yıkamıştık. Şimdi üç tane yumurtamızı kırıyoruz. Bismillah. Şöyle üç tane yumurtamızı kırıyoruz. Şöyle. Bir kenara alalım. Şöyle bir kaşık tuzumuzu koyuyoruz. Suyuma, suyuna da koyacağım için bir kaşık yeterli oluyor şöyle. Bir de kenara alalım. Bu e, büyük bardak olduğu için ben tam bir su bardağı koydum. Onu da döküyorum. Şöyle. Şöyle bir karıştırıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Bu bir sert hamur olacak. Mantı hamuru gibi yumuşak olmayacak. Sert olacak ki kestiğimiz zaman birbirine yapışmasın. Çok lezzetli oluyor. Kışın daha çok yeniyor. Yapmanız, yapıp yemenizi tavsiye ederim. Bunda kabartma tozu yok. Bu yeterli. Şimdi unumuzu alabildiğine koyuyoruz. Şöyle hepsi. Yavaş yavaş koyuyoruz. Birden koymuyoruz. Şöyle. İyice yoğuruyoruz. Sert bir hamur olana kadar, alabildiğine kadar un. Daha istiyor.
Şöyle iyice yoğuruyoruz. Unun bir ölçüsü yok. Sadece içindeki malzemenin alabildiği kadar sert olacak. Her zaman makarna hamuru sert olur ki bir açtığın zaman, kestiğin zaman yapışmasın. Tamamını koyduk. Şimdi bunu burada böyle yoğuralım. Şöyle kalan hamurlar da yapışmasın diye ellerimizden çıkarıyoruz. Şöyle. Kabımızı her zaman şey kurumasın diye böyle yanlarına içine doğru. Tam sert hamur. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yaptık. Şimdi bunu ikiye bölüyoruz. Şöyle ikiye böldükten sonra birazcık un sepiyoruz tezgahımıza. Şöyle. Şöyle sonra bunu yuvarlıyoruz böyle. Beze yapıyoruz. Şöyle. Bak, gayet de çok güzel sert oldu. Yani güzel tam kıvamında oldu. Şöyle yapıyoruz. Şöyle koyuyoruz. Şimdi bunlar dinlenecek. İki dakika sonra açacağız. Evet arkadaşlar, dinlendirdik. Şimdi birazcık unumuzu sepiyoruz. Şöyle tekrardan şöyle. Şöyle şu ellerimize şöyle bir açıyoruz. Daha rahat oklavayla açılsın diye. Şöyle. Oklava daha rahat dönsün diye. Şöyle. Şimdi merdane ile oklavayla açıyoruz şöyle.
Arkadaşlar hamurumuzu açtık, böyle güzel bir yufka açtık. İnce, ne ince ne kalın. Çünkü makarnanın biraz da bir tık kalın olması gerekiyor. Şimdi böyle şeritlere kesiyoruz. Şöyle. Şöyle uzun uzun. Şöyle. Yani siz daha uzun isterseniz şeritleri biraz daha geniş tutabilirsiniz. Şöyle bölüyoruz. Şöyle böldükten sonra unluyoruz. Şöyle. Arkadaşlar beni nereden izliyorsunuz bilemiyorum ama hepinize teşekkür ediyorum. Her nereden izliyorsanız bana abone olun. Kanalıma beğeni atın. Hepinize teşekkür ediyorum. Daha güzel şeylerin gelmesi için bol bol abone olup beni beğenin. Teşekkür ediyorum. Şimdi yorumlara kapalıyım ama daha sonra hepsini açacağım arkadaşlar. İnşallah. Şöyle şimdilik şöyle üst üste alıyorum. Unladıktan sonra şöyle gözle kesme şöyle açılmasın şöyle. Şimdi ben şöyle bir tahta koyuyorum. Şöyle biraz un sepiyor. Tabii siz bunu masada da yapabilirsiniz. Şöyle un koyuyorum. Şu şeritleri tahtamın üzerine alıyorum. Şöyle. Hatta iki tane de koyabilirim üst üste. Şöyle. Üst üste iki tane koydum. Uçlarını şöyle katladım. Şöyle. Biraz da un sepiyorum. Tekrar şöyle. Arkadaşlar şöyle kesiyoruz. Şöyle kesiyoruz. Şu parmaklarımızı şöyle koyuyoruz. Dikkat edin parmaklarınıza. Şöyle kesiyoruz. Erişte keser gibi. Ama biz makarna kesiyoruz. İnan ki arkadaşlar bunu yapın. Yani hazır makarna, makarnadan daha lezzetli. Üstüne de bolca tereyağı, çökelek. İnan ki çok lezzetli oluyor. Çocuklar bunları çok severler. Hatta sevecekler de yani. Daha besleyici. İçinde yumurtası var. Peyniri var, tereyağı var.
Arkadaşlar şöyle. Şöyle. Siz de biraz daha hani uzun olsun istiyorsunuz, istiyorsanız hani çubuk makarna gibi biraz daha şeritleri daha da uzun tutabilirsiniz. Ben şimdilik böyle kısa tuttum. Şöyle kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle parmaklarınıza dikkat edin. Şöyle. Arkadaşlar kalınlıkları o kadar. Şöyle. Böyle uzun da yapabilirsiniz. Şöyle kısa da. Kalınlıkları şu kadar, şu kadar. Şu kadar. Şimdi size tepside de göstereceğim haşlamadan. Şimdi tepsiye azıcık biraz un döküyoruz. Şöyle. Şimdi kestiğimiz makarnayı böyle şöyle sepe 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 şöyle birbirine yapışmayacak şekilde şöyle öbürlerini keserek kesene kadar bu böyle tepside şöyle yayın, böyle birbirine yapışmamış olur. Şimdi iki hamurumuzu böyle açıyoruz ve kesiyoruz. Arkadaşlar e, suyumuz kaynadı. Makarnamızı kestik. Bak böyle oldu arkadaş, şöyle tel tel, şöyle tel tel oldu. Şöyle. Şu anda suyumuz da kaynadı. Makarnanın suyu ne kadar bol olursa o kadar iyi. Tuzumuzu atıyoruz. Şöyle bir, iki tatlı kaşığı, iki buçuk olsun şöyle. Şöyle karıştıralım. Kayıksız olduğu için erimesi lazım. Şöyle tane tane döküyoruz. Şöyle. Şöyle aça aça. Tel tel şöyle. Şöyle karıştıra karıştıra. Şöyle. Şu iyice karıştıralım. Hatta birazcık sıvı yağ koyarsak daha da iyi şöyle yapışmaması için. Şöyle.
Şöyle karıştıralım. Bu bizim için fazla fazla olduğu için yarısını yapıyoruz. Şöyle arkadaşlar kaynayacak. Sonra servise alacağız. Evet arkadaşlar, e, makarnamız pişti. Şöyle şimdi süzüyoruz. Alıp süzüyoruz. Sonra biraz soğuk su gezdiriyoruz. Daha diri kalsın diye. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bu süzüldükten sonra onu güzel borcama alacağım. Arkadaşlar e, tereyağı koydum. Bunun hani biraz daha yağ bol olması için. Şimdi böyle altını yakıyorum. Biraz da sıvı yağ koydum. Tereyağı yanmasın diye. Sonra şöyle süzdürüyoruz. Borcamımızı alıyoruz. Muhteşem oldu arkadaşlar. İnan ki yani elde yapılan makarna hiç dışarı makarnasına benzemez. Şimdi buna da yanındaki arkadaşlarla buluşacak. Muhteşem oldu. Şöyle. Şöyle. Hatta çatalla da göstereyim. Arkadaşlar. Şöyle. Siz biraz daha uzun kesebilirsiniz. Şöyle. İsteyen kıyma koyar, isteyen peynir koyar. Bu arzuya göre. Şimdi ben buna biraz tereyağını sade koyacağım. En sonunda biraz kırmızı biber koyacağım. En sona dökünce.
Arkadaşlar e, tab makarnamızı tabağa aldık. Peynirimizi döktük üstüne. İsteyen kıyma döker, e, kıyma sosu yapar. İsteyen peynir koyar. Ben peynir koydum. Şöyle yağımızı yaptık. Kırmızı toz biber koyduk. Şimdi üstünden gezdiriyoruz şöyle. Ama bunu yağ her zaman bol olmalı. Çünkü yağ buna daha lezzet veriyor. Şöyle. Hepinize afiyet, hepimize, hepinize afiyet olsun. Şifa olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler, görüşürüz.